İyi akşamlar dostlar. 22 Eylül 2025. Arkadaşlar bakalım Karanlık Oda neler olmuş. Biliyorsunuz ki Karanlık Oda saat 18'de 18.05 arasında kimin ne alıp sattığını göremediğimiz teorik eşleşmeleri de saat 18.05'te neticelenen arkadaşlar oda olarak karşımıza çıkıyor. Daha doğrusu seans olarak o karşımıza çıkıyor. 5 dakikalık bir seans. Şimdi burada maksimum %3 yükselebiliyorsunuz arkadaşlar. En fazla da %3 düşebiliyorsunuz. Onu söyleyelim. Şimdi baktığımız zaman Euro arkadaşlar sınırları zorlamış. %3 ile en fazla karanlık oda zıplayan ise Tera'da arkasından takip ediyor. Bakın arkadaşlar bu iki ise gerçekten ciddi anlamda yukarı doğru fırlamış. Arkasından İhlas Gayrimenkul, TNZTP ve PSGO ile Yataş'ta %1 üzerinde arkadaşlar artan karanlık odada bakın artışlar arkadaşlar bunlar. Günlük gün sonu değil. Geçen bir arkadaşımız yazmış. Kardeşim demiş bu nedir lan? Ben gördüm bu %7 yükseldi. Sen %3 yazmışsın oraya. Kardeşim ben <laughs> yazmıyorum bunu. Bunlar karanlık ilk önce ne dediğini, ne dinlediğini bil ondan sonra diye söyleyelim. Ve Tukaş'a baktığımız zaman arkadaşlar karanlık odada %1.75 değer kaybetmiş. Koleksiyonda %1.34 değer kaybetmiş gözüküyor. Şimdi tabloyu şöyle aşağı doğru çekeceğim. Kendi hisselerinizde varsa buradan da kontrol edebilirsiniz. Ne kadar artmış, ne kadar azalmış şeklinde arkadaşlar. Hayırlısı olsun bakalım. Devamı gelir mi yarın inşallah, artanlar için konuşuyorum. İyi akşamlar diyorum. Sağ olasınız arkadaşlar.